Sanskritçe altıncı çakra veya Agna olarak da bilinen üçüncü göz, yüzyıllardır manevi öğretmenler ve uygulayıcılar tarafından atıfta bulunulan ve incelenmiştir. Daha yüksek bilinç, sezgi ve aydınlanmaya açılan kapı olduğuna inanılmaktadır. Bu videoda üçüncü gözün ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve en önemlisi nasıl ustalaşabileceğinizi keşfedeceğiz. Üçüncü gözün arkasındaki bilim, mistik, üçüncü gözün arkasındaki anatomiye ve bilime dalalım. Bu kavramın merkezinde, beynimizin merkezinde küçük bir epifiz bezi bulunmaktadır. Bu küçük güç merkezi, talamusun iki yarısının birleştiği rahat bir oluğa sıkışmıştır. Büyüklüğüne rağmen bedensel işlevlerimiz ve bilincimiz üzerindeki etkisi muazzamdır. Epifiz bezi öncelikle önemli bir hormon, melatonin üretimi ile ilişkilidir. Bu hormon, sirkadiyen ritimler olarak da bilinen uyku-uyanık döngülerimizi düzenler ve uyku düzenlerimizde önemli bir rol oynar. Karanlık düştüğünde epifiz bezi aktif hale gelir ve melatonini serbest bırakır ve vücudumuza dinlenme zamanının geldiğini gösterir. Şimdi bunu manevi deneyimlere bağlayalım. Meditasyon ve dua gibi uygulamalar sırasında beyin aktivitesi üzerinde yapılan çalışmalar ilgi çekici bir patern ortaya çıkarmıştır. Epifiz bezi veya üçüncü göz, artan aktivite, daha yüksek farkındalık, sezgi ve fiziksel gerçeklik duygusu ile hizalanan aktivite gösterir. Leonardo da Vinci bir zamanlar dediği gibi, göz, hayallerde uyanık olandan daha net bir şey görüyor. Bu, üçüncü gözümüzün potansiyeli için çok güzel bir metafor olabilir. Üçüncü göze hakim olmanın karmaşıklıklarını araştırmadan önce, üçüncü gözün açılmasının ön koşulları, kritik ön koşulları ele almak önemlidir. Üçüncü gözü açma yolculuğu, manevi büyüme ve gelişme için ideal bir temel görevi gören belirli uygulamalara sıkı sıkıya bağlı kalmayı gerektirir. Böyle bir anahtar unsur, genel refahımızda önemli bir rol oynayan zihinsel ve fiziksel saflığın peşinde. Fiziksel sağlığımız özünde manevi refahımıza bağlıdır. Bu da dengeli bir diyetin sürdürülmesini ve temiz beslenmeyi uygulamayı zorunlu kılar. Sağlıklı, doğal gıdaları diyetimize dahil ederek sadece bedenlerimizi beslemekle kalmaz. Aynı zamanda zihinlerimizi arındırırız, bilincimizi bulanıklaştırabilecek ve genel büyümemizi ve gelişimimizi engelleyebilecek toksinleri ortadan kaldırırız. Bu saflaştırma süreci aynı zamanda hem çevremizden hem de zihinsel durumumuzdan olumsuz enerjilerin etkili bir şekilde çıkarılmasına da uzanır. Ünlü bir şekilde ifade eden eski filozof Sokrates'in zamansız bilgeliğiyle yankılanıyor, iyi isminizi sahip olabileceğiniz en değerli mücevher olarak görüyor. Bizim bağlamımızda bu, üçüncü gözün uyanışı ve aktivasyonu için temel bir gereklilik olarak hizmet ettiği için, olumsuz etkilerden yoksun temiz bir durumun korunmasının önemini vurgulamak olarak yorumlanabilir.
Son olarak, temel meditasyon uygulamalarının rolü aşırı vurgulanamaz. Meditasyon, zihni sakinleştirmek ve içsel benliğimizi ayarlamak için güçlü bir araç görevi görür ve üçüncü gözün uyanması için uyumlu ve destekleyici bir ortam yaratır. Tıpkı bir sakin ve hala gölün ayı güzel bir şekilde yansıtması gibi, sakin ve huzurlu bir zihin gerçek benliğimizi yansıtma yeteneğine sahiptir ve bizi daha yüksek bilinç elde etme konusundaki derin yolculuğa daha da yaklaştırır. Üçüncü gözü etkinleştirme teknikleri, üçüncü gözü uyandırma yolculuğumuz, bu güçlü sezgi merkezini teşvik etmek için tasarlanmış çeşitli uygulamalara ve tekniklere derin bir dalışla başlar. Üçüncü gözü aktive etmek için en erişilebilir ve etkili tekniklerden biri, Anulom Vilom ve derin ritmik solunum gibi spesifik solunum egzersizleri uygulamasıdır. Alternatif burun deliği solunu olarak da bilinen Anulom Vilom, yoga terminolojisinde Ida ve Pingala olarak bilinen sol ve sağ enerji kanallarınızı dengeleyen bir yoga uygulamasıdır. Omurga dikinizle rahat bir pozisyonda oturarak başlayın. Sağ burun deliğinizi baş parmağınızla kapatın ve sol burun deliğinizden nazikçe nefes al. Şimdi sol burun deliğinizi yüzüğünüzle ve küçük parmağınızla kapatın ve sağ burun deliğinden nefes verin. İçeri girip çıktığınız burun deliğini değiştirerek bu işlemi tekrarlayın. Anulom Vilom'un düzenli uygulaması enerji kanallarınızı temizlemeye yardımcı olur ve üçüncü gözünüze doğru enerji akışını kolaylaştırır. Derin ritmik solunum ise tam oksijen değişimini teşvik eden bir uygulamadır. Rahat bir oturma pozisyonunda burnunuzdan yavaşça solun, akciğerleriniz doldukça göğsünüzün ve alt göbeğinizin yükselmesine izin verin. Vücudunuzu terk ederken nefeye odaklanarak yavaşça nefes verin. Bu uygulama sadece zihninizi sakinleştirmekle kalmaz, aynı zamanda beyninize artan miktarda oksijen sağlar, üçüncü gözü uyarır ve daha yüksek bilinç durumlarına ulaşmaya elverişli bir ortam yaratır. Unutmayın, Büyük Sufi Mistik Rumi'nin bir zamanlar dediği gibi, ne kadar sessiz olursanız o kadar çok duyabilirsiniz. Bu solunum egzersizleri sizi bu bilgeliği somutlaştırmaya davet ederek, üçüncü gözünüzle ilişkili ince enerjilere daha iyi uyum sağlamak için zihninizi susturur. Bilinçli nefes alma sanatında ustalaştıktan sonra, üçüncü gözün gizeminin kilidini açmak için dönüştürücü yolculuğunuzun bir sonraki adımı meditasyonu içerir. Meditasyon, yüksek bilinç durumunuzun kapısının kilidini açabilen, sabır ve değişmez tutarlılıkla titizlikle hazırlanmış mecazi bir anahtar görevi görür. Üçüncü gözün hareketsiz potansiyelini uyarmak ve uyandırmak için kasıtlı olarak tasarlanmış rehberli görselleştirmeler gibi spesifik teknikler vardır. Kılavuzlu görselleştirmeler, zihni derinlemesine odaklamak ve üçüncü gözünüzü uyandırmak için kullanılabilecek başka bir güçlü teknik ve inanılmaz derecede güçlü bir araçtır. Gözlerinizi kapatın ve alnınızın ortasında titreşimli, parlak bir çivi mavisi ışığını görselleştirin. Bu ışık, üçüncü gözünüzü temsil eder, sezgilerinize ve daha yüksek bilginize kapı olarak hizmet eder. Yavaş, derin nefesler alırken, bu ışığı daha da parlak ve daha canlı olarak düşünerek tüm varlığınız boyunca enerjisini yayar. Her bir nefeste sizi geride tutabilecek kalıcı şüpheler ve korkuları serbest bırakın ve her teneffüste yenilenmiş bir netlik ve derin içgörü duygusu çekin. Bu aydınlık ışığın size içe doğru rehberlik etmesine izin verin. İç bilgeliğinize giden yolu aydınlatın ve içinizdeki geniş potansiyeli kilidini açın. Zikir ve mantralar, belirli enerjilerle uyumlu olmak için çeşitli manevi geleneklerde kullanılan güçlü araçlardır. Üçüncü gözün aktive edilmesi söz konusu olduğunda, o mantrası özellikle rezonanttır. Bu kutsal ses, evrenin kendisinin özünü temsil eder. Başlamak için rahat bir pozisyon bulun ve gözlerinizi hafifçe kapatın. Derin bir nefes alırken zihninizde o mantrasını sessizce tekrarlayın. Nefes verirken mantranın sesinin yankılanmasına ve dışa doğru yankılanmasına izin verin. Etrafınızdaki alanı doldurun. Sesin titreşimlerinin tüm varlığınıza nüfuz ettiğini hissedin. Zikir etmeye devam ederken alnınızın merkezinden yayılan canlı bir indigo ışığını görselleştirin. Bu parlak ışığın ilahınızın ritmiyle mükemmel bir uyum içinde titreştiğini hayal edin. Her tekrarla ses, enerji ve görselleştirme arasındaki bağlantının daha güçlü ve daha derinleştiğini hissedin. Üçüncü gözünüzü uyandırmak ve manevi yolculuğunuzu derinleştirmek için ilahi ve mantraların dönüştürücü gücünü benimseyerek bu kutsal uygulamaya tamamen dalmanıza izin verin. Eski Yunan filozofu Platon'un sözlerini hatırlayın, ilk ve en büyük zafer kendinizi fethetmektir. Göründüğü gibi bu teknikler, üçüncü gözünüzün gizli güçlerinin kilidini açarak içsel benliğinizi fethetmenize yardımcı olabilir. Üçüncü gözünüzü uyandırmanın dönüştürücü yolculuğunda yaygın duyumlar ve deneyimler karşılaşabileceğiniz çeşitli ortak duyumlar ve deneyimler vardır. Örneğin, alnınızın merkezinde yumuşak bir karıncalanma hissi veya ince bir basınç yaşayabilirsiniz. Bu, kaş çakrasında yer alan üçüncü gözünüzün yavaş yavaş aktif hale geldiğinin ve canlı enerjiyle dolu olduğunun açık bir göstergesidir. Buna ek olarak hayalleriniz daha da canlı ve yoğun hale gelebilir. Bu da bilinçaltı zihninizin daha yüksek bilinç seviyelerine açıldığına dair güçlü bir gösterge sağlar ve daha da derin manevi bilgiler alır. Dahası, sezginizin dikkat çekici bir dereceye kadar keskinleştiğini ve size çevreniz hakkında daha fazla algılanma ve altta yatan gerçekleri en netlikle ayırt etme yeteneğini sağladığını da keşfedebilirsiniz. Özellikle meditasyon sırasında gerçekten büyüleyici görsel veya işitsel deneyimleriniz olabilir. Eş zamanlı olarak büyüleyici sesler veya yumuşak sesler duyarken bir dizi canlı renk, karmaşık desen veya canlı görüntüler görebilirsiniz. Bu deneyimlerin sadece halüsinasyonlar değil, bilinçaltı zihninizden bilinçli zihninizle iletişim kurmak isteyen derin sinyaller olduğunu belirtmek önemlidir. Bilge eski Çinli filozof Lao Tzu'nun bir zamanlar güzel bir şekilde ifade ettiği gibi, Başkalarını bilmek bilgeliktir. Kendini tanımak aydınlanmadır. Bu olağanüstü deneyimleri benimsemek, daha derin benliğinizi anlamaya ve yükseltilmiş bir bilinç durumuna ulaşmaya yönelik dönüştürücü yolculuğun ayrılmaz bir parçasıdır. Tamamen aktif bir üçüncü gözün faydaları üçüncü göz uyandırdıkça içinizde geniş bir kozmik manzara ortaya çıkıyor. Bu artan bilinç durumu çok sayıda fayda sağlar. Gelişmiş sezgi ve öngörü bir denizci pusulasına güvenirken, keskinleşmiş sezginize de güveneceksiniz. Bu yeni ortaya çıkan içgüdüsel farkındalık, yol gösterici eliniz olarak hizmet edecek, yaklaşan etkinlikleri öngörmenize ve sizi etrafınızdaki dünyayı daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır. Altıncı bir duyguya sahip olmak gibi, sizi daha büyük öngörü ve bilgelikle hayata geçmenizi sağlayan muhteşem bir hediye. Kişinin daha yüksek benliğine ve evrenine daha derin bir bağlantı üçüncü göz, sıradanın ötesinde bir alana bir kapı olarak işlev görür. Yüksek benliğiniz, varlığınızın ilahi özüyle derin bir bağ sağlar. Bu bağlantı, kozmos ve içindeki yerinizi daha iyi anlamayı sunar, tek bir damlacıktan geniş okyanustaki rolünü gerçekleştirir. Daha iyi karar verme ve amaç netliği üçüncü gözünüz canlı hale geldikçe, karar verme becerileriniz ince bir kenara doğru ilerler. Yolunuz, amacınız ve en yüksek iyiliğinizle uyumlu seçimler hakkında net bir vizyon kazanırsınız. Sanki bir sis kalkmış gibi ve artık yolu benzersiz bir netlikle görebilirsiniz. Her şeyle bir uyum ve birbirine bağlılık hissi. Uyanmış bir üçüncü göz, evrenle iç içe geçmiş bir birlik duygusunu teşvik eder. Tüm canlıları birbirine bağlayan, karşılıklı saygı ve empati duygusunu teşvik eden kutsal bir ipliği algılamaya başlayacaksınız. Hepimizin büyük bir kozmik dansın parçaları olduğumuzu, birbirine bağlı ve birbirine bağımlı olduğumuzun derin bir farkındalığı, her biri varoluş senfonisinde eşsiz rolümüzü oynuyor. Üçüncü gözünüzü korumak ve beslemek tıpkı bir bahçe eğilimi gibidir. Düzenli bakım ve dikkatle büyür. İşte büyümek ve gelişmek için onu nasıl besleyebilirsiniz? Düzenli meditasyon ve uygulama meditasyon, üçüncü gözünüz için bir bitkiyi sulamak gibidir. İç görüşünüzü besler ve güçlendirir, tam ve güzel bir şekilde çiçek açmasına izin verir. Düzenli uygulama, odağınızı rafine eder, zihinsel kaosu dengeler ve üçüncü gözünüzün derin geliğini açıklamasını sağlar. Kendinizi bir heykeltıraş olarak görselleştirin, içinde yatan muhteşem şaheseri ortaya çıkarmak, keşfedilmeyi ve takdir edilmeyi beklemek için dikkat dağıtıcı unsurları ve gürültüyü sabırla kesin. Sürekli kendini yansıtma ve öz farkındalık kendini yansıtma, içsel benliğinizi yansıtan, düşüncelerinizi, duygularınızı ve eylemlerinizi anlamanıza yardımcı olan aynadır.
Üçüncü göz uyanışının eleştirel ve vazgeçilmez bir yönü olan öz farkındalık yolunu açar. Eski filozof Sokrates'in akıllıca sözleriyle incelenmemiş bir yaşam yaşamaya değmez. Düzenli iç gözlemle uğraşmak, sadece gerçek özünüzü ayırt etmenizi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda sizi daha yüksek amacınız ve kendini keşfetme yolculuğunuzda hizalar. Kendini olumsuz enerjilerden korumak tıpkı gayretli bir bahçıvan, değerli bitkileri zararlılardan ve hastalıklardan korumak için önlemler alması gibi ruhsal büyümenizi teşvik etmek ve beslemek için üçüncü gözünüzü olun. Olumsuzluktan korumak çok önemlidir. Negatif enerjiler vizyonunuzu bulanıklaştırma ve ruhsal yoldaki ilerlemenizi engelleme potansiyeline sahiptir. Buna karşı koymak için sizi çevreleyen güçlü ve aşılmaz bir koruyucu kalkan görselleştirmeyi düşünün. Bu kalkan bir filtre görevi görür, sadece pozitif enerjilerin ve parlak ışığın zararlı etkileri etkili bir şekilde engellerken kürenize nüfuz etmesine izin verir. Bu uygulamayı uygulayarak manevi yolculuğunuzda gelişmenizi ve gelişmenizi sağlayan bir pozitiflik ve dinginlik sığınağı yaratırsınız. Sürekli öğrenme ve arama rehberliği üçüncü gözünüzü uyandırma yolculuğu, tıpkı keşfedilmemiş topraklara bir keşif gibi devam eden bir keşif yolculuğudur. Sürekli olarak bilgi ve rehberlik aramak, bu yolda gezinmenize ve önümüzdeki gizemleri çözmenize yardımcı olabilir. Lao Tzu'nun derin sözlerini hatırlayın: bilgi öğrenilmez. Öğrenilenler akıllıca değildir. Alçak gönüllülüğü kucaklayın. Yaşam Üniversitesi'nde sürekli bir öğrenci olarak kalın ve yaşların bilgeliğinin yolunuzu aydınlatmasına izin verin. Potansiyel tuzaklar ve yanılgılar üçüncü göz uyanış yolunda gezinme, bir gemiyi keşfedilmemiş sulardan yönlendirmeye benzer. Çok hızlı bir şekilde araştırılma eğilimi olabilir. Bununla birlikte bir geminin ayakta kalmak için dengeye ihtiyacı olduğu gibi, manevi yolculuğunuz refahınızı korumak için denge gerektirir. Üçüncü gözün aşırı uyarılması, manevi ve fiziksel gerçeklikleriniz arasında bir dengesizliğe neden olabilir. Bu da karışıklık ve rahatsızlığa yol açar. Dolayısıyla ılımlılık zorunludur. Üstad bir senfoni gibi her enstrüman veya çakra güzel müzik yaratmak için uyum içinde oynamalıdır. Ayakta, manevi yolculuğunuz refahınızı korumak için denge gerektirir. Üçüncü gözün aşırı uyarılması, manevi ve fiziksel gerçeklikleriniz arasında bir dengesizliğe neden olabilir. Bu da karışıklık ve rahatsızlığa yol açar. Dolayısıyla ılımlılık sorumludur. Üstad bir senfoni gibi her enstrüman veya çakra güzel müzik yaratmak için uyum içinde oynamalıdır. Üçüncü göz uyanışının yolculuğu derin ve gizemli deneyimlerle doludur. Bununla birlikte orijinalin hayal edilen veya plasebo etkilerinden ayırt edilmesi zor olabilir.
Gerçek manevi karşılaşmaların genellikle artan bir farkındalık, iç barış ve evrenle birlik duygusu eşlik ettiği derin yankılandığını hatırlamak önemlidir. Onlar sadece hayal gücü veya plasebo etkileri figürlerinden daha fazlasıdır. Gerçek deneyimlerin zaman içinde doğal olarak ortaya çıkacağına güvenerek ayırt etme ve sabır pratik yapın. Üçüncü gözün uyanması bitiş çizgisine bir yarış değil, tahsil olmak için bir yolculuk. Süreç zorlanmamalı veya acele edilmemelidir. Bunu yapmak için yapay araçlar kullanmak olumsuz psikolojik ve manevi etkilere neden olabilir. Kozasından çıkan bir kelebek gibi uyanış süreci de zaman, sabır ve yaşamın ritimlerinin doğal akışı gerektirir. Şair Rumi'nin sözleri burada doğru: önceden gelen hikayelerden memnun olmayın, kendi efsanenizi açma. Üçüncü göz uyanışınızın zorlu süreçlerden veya yapay müdahaleden uzak, benzersiz ve otantik yolculuğunuz olmasına izin verin. Sonuç, üçüncü göze hakim olma yolculuğumuzu sonuçlandırırken, öz farkındalık, kendini keşfetme ve manevi uyanış lenslerinden geçtik. Derin ve gizemli deneyimlerle dolu bu yolculuk, içsel manevi doğamızın bir kanıtıdır. Unutmayın, üçüncü gözü uyandırma süreci bir sprint değil bir maratondur. Sabır, sebat ve değişmez özveri gerektirir. Denemeler ve hatalar içeren bir süreçtir. Ancak her yanlış adım aydınlanmaya doğru bir adımdır. Her anı kucaklayın ve her deneyimi bilgelik ve sabırla ayırt edin. Unutmayın, üçüncü gözünüzün uyanışı sizin kadar benzersizdir. Yolculuğunuz başkalarıyla karşılaştırılacak ancak derinlemesine lezzetli ve deneyimli olmaktır. Yaşam ritimlerinin doğal akışına sabır ve güven geliştirin. Söyleminizin sonuna ulaştığımızda eski bir Çinli filozof olan Lao Tzu'nun bilge sözlerini hatırlayalım: doğa acele etmiyor, her şey başarılıyor. Bu alıntı, manevi uyanış yolculuğumuzu güzel bir şekilde ifade eder. Üçüncü gözünüz ne zaman değil, hazır olduğunuzda, kendi benzersiz temponunuzda, kendi benzersiz yolunuzda çiçek açacaktır.